Ernas Servis Otomotiv'deyiz. Engellilere Ö T V araç muafiyeti ile ilgili bilgi alacağız. Yanımızda Yeşim Hanım var. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Biliyorsunuz Ö T V muafiyetinde bazı değişiklikler gündeme geldi ve bu e, yürürlükten geçti. Vatandaşın da bu konuda aklı biraz karıştı. Bununla ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
yirmi yedi Aralık öncesi araç alımı gerçekleştiren kişiler beş yıl sonrasında aracını satabilecekler. Fakat yeni bir hakkın doğması için on yıl süreyi beklemek durumundalar. Yani araclarını satabilirler ama yeni süre için artı beş yılda yine bekleyeceklerdir. yirmi yedi Aralık öncesi, yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dört öncesi alım gerçekleştirenler beş yıl sonra satabilirler. Fakat yeni hakkın doğması için yine on yılı doldurmaları gerekiyor. Devlet yeni bir, e, düzenlemeye gitti orada. Artık Ö T V muafiyetinden yararlanacak kişilerin yüzde kırk yerlilik oranına sahip araçları satın alabilecekleri düzenlemesi getirildi. O düzenleme şartını da biz Renault bayi olarak Megane Sedan ve, e, Renault Clio araçlarından yararlanabiliyorlar. Birçok markadan yararlanamıyorlar çünkü yerlilik şartı var. Bu yüzde kırk olarak etkiliyor. Bununla birlikte, e, muafiyet tutarını da değiştirdiler. Eskiden bin beş yüz doksan bir iki yüzden o rakamı şu an iki milyon iki yüz doksan iki yüze çıkardılar. E, bu aralıktaki yüzde kırk yerlilik oranına sahip araçları satın alabilecekler. Şimdi Ö T V muafiyetinde yüzde doksan ve üzeri engelli kişiler yararlanabiliyor. E, yüzde doksan altında ise özel tertibat durumu, yani H ehliyetine sahip kişilerin, e, bu istisnadan yararlanabiliyorlar. E, eskiden yüzde doksan ve üzerinde üç kişiye kadar, e, isim yazdırabiliyorlardı. Yani engelli dışında üç kişi araç kullanabiliyordu. O aracı kullanabiliyorlardı. Birinci dereceden kan hısımlığı şartıyla. Şimdi onu iki kişiye düşürdüler. Ö T V muafiyetinde Ö T V'li kişi harici iki birinci dereceden, e, yakın kan hısımı kişi aracı kullanabilecek. Öyle bir düzenlemeye gidildi. Şu an, e, bu tarihlerde aracını satın alanlar on yıl araçlarını satamazlar. Yeni bir araç alım için on yıl beklemek durumundalar. beş yılda satma gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü o geriye dönük olan yönergede geçerliydi. Şu an için kişiler Megane Sedan bizden Clio satın alabilirler. iki milyon iki yüz doksana kadar da bir limit söz konusu. iki kan hısmı kullanabilecekleri şekilde araç satın alabilirler.
Bu yeni düzenlemeler satışlarda nasıl etkili oldu? Yerli araçlara rağbet arttı mı? Satışlar nasıl etkilendi?
E, tabii ki de, e, yerli araçlara olan rağbet arttı. E, eskiden hani üretim yeri fark etmeksizin birçok araçtan yararlanabiliyorlardı. Şimdi sınırlandırıldılar. Sınırlandırmanın artısı olarak da işte, e, herkesin tek ya da iki seçeneği, birçok markada hiç seçenek olmayacak şekilde satışlarda düşüş yaşandı. Belli araçların, e, satışında da revaç söz konusu oldu. Belli markalar daha çok parladı. Bunlar içerisinde Renault, E, Megane ve Clio'suyla Ocak ayı satış oranını arttırdı. Ö T V muafiyeti raporuna sahip kişiler Ernas Servis Otomotiv'lere geldiklerinde kendilerine raporlarıyla alakalı, gerek işlem süreçleriyle alakalı Ernas Servis Otomotiv'e geldiklerinde kendilerine bütün işlemleri konusunda destek olacağız.